Sıfır Atık Projesi kapsamında Merkez Katı Atık Düzenli Depolama Sahası'nda katı atıkların düzenli depolaması sonucu oluşan metan gazından üretilen elektrikten elde edilen ısıdan yararlanılan çilek serasının ilk hasadı altmış beş yaş üstü vatandaşların evlerine kadar ekipler götürülüyor. Seranın açılışında ürünlerin emekli kart uygulamasını kullanan altmış beş yaş üstü vatandaşlara ikram edileceğini söyleyen Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in sözünün hemen sonrasında ekipler tarafından çileklerin dağıtımı başladı. Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma Sıfır Atık ve İklim Değişikliği Daire Başkanlığı kontrolünde işletilen Merkez Katı Atık Düzenli Depolama Sahası'nda modern teknolojilerle tamamen donatılan çilek serasında topraksız tarım tekniği ile Hindistan cevizi kabuğunda yetiştirilen ve özel led aydınlatmalarla bitkilerin fotosentez süresi arttırılıyor. Serada yıllık sekiz ton çilek üretilmesi beklenilirken ihtiyaç duyulan enerji ise çöp gazından elde edilen elektrikten sağlanıyor.
Merhaba Fatma teyze. Nasılsın, iyi misin?